Daha söylüyorum. Sen dedin ki benim ayakkabı bağcığımı çıkardı. Yani normalde mümkün, çünkü aynı kilodasınız aşağı yukarı. Hadi diyelim çıkarmayı becerdi. Ayakkabı bağcığını aldı. Ondan sonra sen o sırada onu bıçakladın. Ölmek üzereyken ayrıldın gittin. Diyelim ki ölmek üzereyken birden uyan şey yaptı. Ben zaten ölmek üzereydim ama yardımcı olayım bari öleyim dedi. Ayakkabı bağcığıyla kendi hayatına son veremez. Zaten sırtındaki ölüm morluğu da öldürülüp ağaca asılmış olabilir hemen. Yani pardon, önce öldürülüyor, yerde yatıyor, ölüm morluğu oluşuyor. Sonra bulunmasına yakın ağaca asılıyor. Öldüğünü fark ediyor bulanlar. Bu bizim üzerimize kalmasın diyor, ağaca asıyor. Tamam. Ya da ağaca asıyor. Sonra vazgeçiyor, yere düşürüyor o kişiyi. Sonra tekrar ağaca asıyor. Yani sırtındaki ölüm morluğu bize onun, tamam mı, asıl sonucu ölmediğini gösteriyor. Rapora göre olasılıklardan biri o. Nefessiz kalarak hayatını kaybetmiş. Ama sanki bir çantanın sapıyla hayatını kaybetmiş.
Abla yok öyle bir şey ya. Arada çantayı getirsinler istersen ya. Vallahi gerçekten dediğim gibi.
Nerede çantayı yakmıştın?
Hay çanta zobanın içinde. Hani yandı mı? Hani oradaydı ya zobanın içinde.
Peki Sevda gidip bakabilir mi? İzin verir misin?
Bakabilir ya? Gitsin baksın abla.
Tamam, Sevda gitsin baksın. E, yaktım dedin sen, öyle demedin mi ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ya zobanın içindeydi en son.
Yanılıyorsam.
Yaktım yakmadım bilmiyorum. Hani zobanın içindeydi.
Hangisi doğrusu eğer bir, bir, bir şey söylüyorsun, başka bir şey söylüyorsun.
Abla gerçekten bak.
Her şeye geçtim. Her şeye geçtim. Zaten ölmek olan, ölmek üzere olan bir insan kendini nasıl öldürür?
Allah ben de bileyim bak dediğim gibi anlatıyorum. Faruk abi aradıktan sonra bende de yok bak. İster inan ister inanma. Hani burada katil deyin diyemem abi. Bende de yok ondan sonra ya. Bende de yok abi. Yeminle gözün içine bakarak söylüyorum. Bende de yok ya. Bakıyor gözün içine bende de yok ondan sonra ya. Gözün içine bakarak söylüyorum. Ondan sonra bende de yok ama ya. Yemin ederim yok. Bende de yok ondan sonra. Sen bakıyorsun gözün içine ya. Bende de yok ondan sonra ya. Ya siz ağlıyor bizi Allah aşkına ya. Ben mi gittim ya? Ben mi gittim? Çıkarsınlar ya, ben gitmedim baba ya. Bir de bağırıyor ya. Ben gitmedim, gitmedim. Ben çektirmedim arabayı ya.
Hayır, hayır, hayır. Araya girmeyin.
Ben, ben Ne?
Hayır.
Bediye, Bediye, Bediye sakin ol lütfen. Bana şunu söyler misin? Belli bir... Bir dakika lütfen, kızımız diyor ki belli bir yere kadar olan bölüm...
Ya bende diyor babam, bende diyor bak ya.
Faruk'ta mı cevabı?
Bilmiyorum, ben de sor, bağlısı söyledi ondan sonra bende de yok ya.
Söyleyeceğiz. Faruk'ta mı cevap, Faruk'ta mı? Tamam, Faruk'u dinleyelim o zaman. Cevap Faruk'ta mı? Bana onu söyle. Cevap Faruk'ta mı?
Bilmiyorum abi, sorsun işte, yayına çıktı söylesin.
Sen içeridesin, karısı...
Bilmiyorum.
Bir dakika, sen içeridesin. Karısına söylemiş, kıyafetleri sana getirmiş. Üstünü değiştirmişsin. Sen bunu yaparken Faruk nereye gitti?
Dışarıdaydı Faruk abi. Ondan sonra görmedim ben.
Faruk'un benzin istasyonuna uzaklaştığını görmedin mi?
Hayır, içerideydik biz. Hadi dışarıda bir şey gözükmüyor zaten.
Peki İsmail'i arayayım geleyim demedi mi?
Ben duymadım. Biz, ben o zaman içerideydim.
İfadesinde var.
İsmi, şeyin, eşiyle içerideydim.
Gidip İsmail'i aramaya çıkıyor. Size söylemedi mi İsmail'i aramaya çıktım diye?
Yani ben duymadım ya. Ben içerideydim.
Hatta bir yerlerde arıyor.
Yörgü aramış şeyde. Sütçüler'de.
Zaten bir yörü arıyor.
Cinayetin içinde arıyor.
Bu belaya karışmayacaksın diye dönüp gidiyor.
Ha, ifadesi öyle. Far, Far, Faruk soracağız.
Kamera şeyler var, konuşmaları var.
Konuşmaları var.
Ya Mehmet Bey, Mehmet Bey ne olur bir saniye lütfen. Belli bir yere kadar sendeyse, belli bir yerden sonrası sende yoksa, bir cinayet işlenmişse, bunu o zaman yani çocuğun öldürülmüş olabileceğini sen de kabul ediyorsun o zaman. O zaman Faruk'u öldürdüler. Ha, özür dilerim bunu söylüyorum. Allah çocuklarına bağışlasın. İsmail'i öldürdüler o zaman.
Evvel de geberse.
Bilmiyorum abla, bilmiyorum. Dediğim gibi hani otobüs torbası çıktı, açıkladınız. Evet.
Ya bunun bir cinayet olabileceğini mi düşünüyorsun?
Ya şu anda öyle durum öyle gözüküyor. Gerçi hani dediğim gibi anlattığı yerden sonra bende de yok. Ondan sonra gidiyoruz cesedi buluyoruz. Ondan sonra bende de yok. Cidden bende de yok. O aradaki şey bende de yok ama ya.
Peki Faruk bir yere kadar gidiyor, sonra sizi çağırıyor. Gelin ben bulamadım diyor İsmail'i. Aramıyor mu sizi Faruk?
Beni aramıyor. Taner abi arıyor herhalde. Ben beni aramadı. Hani geldi. E, dedi ki ben bulamadım dedi. Onu
Ben bulamadım dedi. O zaman İsmail'i aramaya gitmiş.
ya işte Kınık'ın yakınlarda işte beri de aldık işte. Gittiğinde aradı. Ondan sonra beraber gittik işte Faruk abi aldık.
Ama sen demek ki Sinem senin üstünü değiştirirken Faruk e, şeyi aramaya gitmiş İsmail'i.
Ha? Gitmiş işte diyorum ya ben sana. O, o, hayır, ofisin içindekini ben bilmiyordum.
Hani bilmiyordun aramaya gitmiş.
Onu demek istiyorum ben. Orada ben ben bilmiyordum. Orada bindik.
Sen İsmail'i aramaya Faruk'un gittiğini ne zaman öğrendin?
Onu Faruk abi aradığında.
Ne zaman aradı Faruk?
Ee, ben bulamadım. Ee, Taner'le konuştu herhalde. Ben bulamadım dedi. Ondan sonra dedim ki Taner abi hani benle gelin dedim. Benle gidin dedim.
O zaman demek ki İsmail yani sonuçta arıyor ve İsmail'i bulmaya gidiyor.
<laughs> Evet.
Nereye aramaya gidiyor Faruk İsmail'i?
Kını herhalde.
Bunun farkında değilsin ki sen. Çocuk da orada değil.
Hayır hayır. O öyle gitti. O, o öyle de yani. Ben gidi gitti dedim, bulamadım dedi.
Faruk ne kadar gitti, ne kadar süre sonra geri geldi?
Gelmedi. Faruk abi gelmedi. Biz almaya gittik.
Nerede aldınız Faruk'u?
Ee, Kınık'ın berisinde. Piknik alanının berisinde. Onlarda aldık.
Peki Faruk neden e, piknik alanı orasında, pik, piknik alanında değilsiniz ki siz başka bir yerdesiniz. Niye orada arıyor?
Ya piknik alanının e, şeyinden geçiyor abi bizim e, olan yeri. Yani, e, bulunduğumuz yer.
Sevda abla çektiğim, e, çekim yaptığı yer yani piknik alanının oradan gidiyor.
Oraları Faruk bilmez mi peki? Giderse eli koymuş gibi bulamaz mı? Niye bulamadı İsmail'i?
Numara numara.
Bilmem abla.
Vallahi billahi numara.
Bilmiyorum.
Bilemediğinden değil, o dağı da bir gün evvel seni gösterdi.
Yani.
Sen de o oğlanı yönlendirdin, o dağı sen çektin. Ey ya vallahi billahi o dağı Faruk'una bunlar bilmiyorsa her bildiğim yalandır.
Ya da ya da tam aksi, o sırada aslında e, Seher'in yanında başka biri vardı.
Bulamamış da edememiş de.
Bir dakika, o sırada belki de Seher'in yanında başka biri vardı. Aslında bir Faruk'a bir tuzak kurdunuz. Sen de Faruk'tan bir şeyin intikamını alıyor olabilir misin?
Hayır abla ya. Hayır ya.
Hı?
Yok öyle bir şey abla ya.
Faruk'a kızgın mısın?
Hayır, niye kızgın oluyorsun abla ya?
Peki aralarındaki para alışverişini sana neden söylemedi?
Bilmiyorum abla. Yani söylesin, açıklasın yani.
Biliyorsa da bilmiyordu işte.
Açıklasın.
Peki hemen onu soralım. Sonra hemen olay gününe, daha doğrusu sonrasına da geleceğiz. Faruk, aranızda bir para alışverişi olmuş. O sırada işte e, İsmail işte evlenmeyi düşünmüş Seher'le.
Evet.
Hatta sen demişsin ki maddi durumu iyidir vesaire. E, senden borç istemiş birinin, benden borç istiyor, maddi durumu iyi olabilir ailesinin ama bu adam borç harç içinde diye niye Seher'i uyarmadın?
Orayı bak.
Şimdi şöyle bir şey.
Bir en başından başlayalım istedim.
İlk öncelikle e, şimdi şöyle e, benim vicdanım rahat. Allah'a çok şükürler olsun.
Rahat rahat.
Alo.
Bir dakika ne olur Bediye Hanım, bir dinlemek istiyorum ben ama çok,
Rahat.
Benim İsmail'le benim İsmail'le para alışverişim, İsmail ek hesabını kapatmak istedi.
evet.
Bana geldi.
Bilirler Didem Hanım.
Ek hesabımı
Bakabilirler. Bankaya bakabilirler. Borcu harcı var mı diye İsmail'in bakabilirler.
Bakılacak şu anda savcımız da takip ediyor.
bankalardan, her şeyden bakabilirsiniz. Her türlü açıksınız.
Aynen öyle.
Bakın e, bana dedi ki Faruk abi dedi, ek hesabımdan para çekmiştim.
Bir dakika lütfen Faruk Bey konuşsun. Evet söyle.
Ek hesabımdan para çektim, yatıramadım. Yatıralım bir gün sonra e, sana vereyim dedi. Ben de tamam kardeşim dedim. Yatırdık yirmi dokuz bin lira.
Şimdi
Ertesi gün benim hesabıma at, attı. Bu bir.
ben şunu merak ediyorum Faruk. O para hesabına geliriz ama ben şunu merak... Şimdi o sırada İsmail e, şeyle Seher'le bir evlenme hayali var, düşüncesi var falan vesaire. Senden borç para isteyen bu, bu neden Seher'i uyarmadın?
Bakın şöyle söyleyeyim.
Seher'in bu olaydan niye haberi yok?
Şimdi bir insan bir insandan borç para isteyince neden maddi durumu kötü olsun ki?
Az para değil ki. yüz bin lira ya. yüz bin lira.
yirmi, yüz bin lira derken bu yüz bin lira, yüz bin lira falan değil.
Bir, bin lira. Total yüz bin.
Bakın yüz bin lira falan değil. Ben yirmi dokuz bin liramı aldım. Sonra benden e, bir günlüğüne veya iki günlüğüne tam hatırlamıyorum. Bir kere daha ödünç para istedi. kırk bin lira ben verdim. Gaz parası yatıracaktım. O param vardı.
Bir dakika Mehmet Bey, bir saniye.
Onu verdim.
Bir dakika Mehmet Bey. Faruk bir dakika. Seher. Bir dakika. Bir dakika lütfen Seher.
Mehmet amca, Mehmet amca seni anlıyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
Benim de var evlatlarım.
Faruk'un da sesini al. Mehmet Bey bana şunu söyler misin? Bir sakin ol lütfen. Bu para hesabını, aralarındaki para alışverişini bilmek istemez miydin?
Abi bilmek istemem çünkü yani bilmiyorum ben. Hani ben arada para mara hiçbir şey demediler ki bana.
Peki sana normalde maddi durumu ile ilgili ne söylendi?
Ee, İsmail'in mi?
Hı hı.
Maddi durumu iyi, arabası falan var, iyi çocuktur, efendi çocuktur. Bunlar dedi bana.
Bunları söyledi mi peki İsmail'le ilgili olarak Faruk Seher'e?
Şimdi o konuya da geleceğim. Maddi durumuna gelince İsmail benden ödünç para alıyor, geri veriyor. Sadece bana İsmail bir kereliğine on beş bin T L para verdi. Onu da geri aldı benden.
Var mı bir belgen? Var mı bir belgen? Var mı? Göster.
Ben, ben size söyleyeyim. İkincisi olarak da benim sesim geliyor mu?
Dinliyoruz seni, dinliyoruz.
Verdiğine dair belge var mı?
Sesim geliyor mu?
Dinliyor.
İkinci olarak da İsmail bana sadece şu konuyu da açıklığa getirmek istiyorum. İsmail bana geldi, dedi ki Faruk abi Seher'i istettirmek istiyorum. Nasıldır? Ailesi veririm dedi. Ben orasını bilemem. Ama Seher iyi çocuktur dedim. Bu Seher'e gidiyor söylüyor. Seher de sonra bana geldi. Faruk abi dedi böyle böyle dedi, İsmail sana bir şey demiş. Nasıldır İsmail, iyi midir? İyidir dedim. Ben de kötü bir çocuk değildir. Efendi bir çocuktur dedim. Hepsi bu. Sonrasında da Seher bir gün araba
Bir dakika Faruk, bir araya gitmem lazım. Bir dakika, bir dakika araya gitmem lazım ama Seher sen biz olayı bambaşka anlattın. Faruk bambaşka anlatıyor. Peki Faruk doğruları söylüyor mu?
Şimdilik mi?
Evet, şu an bu dedikleri doğru mu?
Doğru.
Hayır, hayır. Önce sen gitmişsin konuşmuşsun İsmail'e. Sor.
Ben İsmail, ben mi konuşmuştum?
Evet öyle dedi ya.
Hayır ya. Hayır hayır İsmail ben gidip konuşmadım ama.
E o... Ha, İsmail gelip seninle konuşuyor. Sonra sen gidip Faruk'la konuşuyorsun.
Hayır ya Faruk abi ilk bir İsmail konuşuyor, sonra İsmail benimle konuşuyor.
Tamam, senin anlattığından bambaşka anlatıyor Faruk'cum ya.